Değerli arkadaşlarım, öncelikle geçtiğimiz seçim sürecinde siyasi sorumluluklarımız gereği bağımsızlık, cumhuriyet, demokrasi ve laiklik için seferber olduk. Çankaya'da toplumun geniş kesimlerine ulaşması konusunda bütünleşen Çankaya örgütümüze, kadın ve gençlik kollarıma, Çankaya Çayyolu temsilciliğimize, komisyonlarımıza, gönüllü ekiplerimize, belediye meclisi üyelerimize, muhtarlarımıza ve siz değerli üyelerimize yürekten teşekkür ediyorum. Her türlü çalışmalarımızı gerçekleştirmemizde desteğini hiçbir zaman esirgemeyen Çankaya Belediye Başkanımız Sayın Alper Taşdelen'e ve mesai arkadaşlarına en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli arkadaşlarım, bugün gerçekleştireceğimiz danışma kurulu toplantımızda seçim sürecini ve sonuçlarını, önümüzdeki yerel seçimler için yapacağımız hazırlıkları, bu değerlendirmelerin örgütümüze yüklediği görevleri hep birlikte değerlendirecek ve hep birlikte oluşturacağız. Baskın bir seçim sürecine ülkedeki tüm olumsuz koşullara rağmen girdik. yüz elli kişilik gönüllü ekibimiz, mahalle çalışma gruplarımız, kadın ve gençlik kollarımızla birlikte en az oy aldığımız mahallelerden başlayarak seçim çalışmalarımıza başladık. on beş adet seçim bürosunu bölgelerimizde coşkuyla açtık. yüz yirmi dört mahallede bayraklama çalışmalarımızı gençlerimiz ile birlikte yaptık. Okul sorumlularımız ve sandık sorumlularımızı belirledik ve gerekli eğitimleri verdik. Seçim günü sandık görevlilerimizin kumanyalarını aksaklık olmadan dağıttık. Seçim günü sabah sıfır altıdan gece saat sıfır ikiye kadar ilçe başkanlığımızda kriz masası oluşturulmuş ve çıkan sorunlara anında müdahale edilmiştir. Seçimin ardından Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği için sandık seçim tutanaklarından hatalı bulunanlara karşı ilçe seçim kuruluna kanunda belirtilen süreler içerisinde itirazda bulunulmuş ve sonuç alınmıştır. Seçimde arzu ettiğimiz ve beklediğimiz sonucu alamadık. Türkiye genelinde tabloya paralel olarak Çankaya genelinde de yüzde sekiz civarında olan oy kaybının ittifak yaptığımız İYİ Parti ve H D P'nin barajı aşması için bu partilere geçişlerinin olduğu saptanmıştır. Bu süreçteki yürüttüğümüz çalışmalarda ülkemizin karanlığa teslim edilmemesi karşısında sessiz kalmayacağımız ve boyun eğmeyeceğimizi bir kez daha gösterdik. Sevgili dostlar, Bildiğiniz üzere ülkemizin anayasal düzeni ve siyasi rejimi köklü bir şekilde değişmiş, tek bir kişinin sınırsız hakimiyeti kurulmuştur. Başta laiklik ve cumhuriyet kazanımları olmak üzere Türkiye toplumunu birçok açıdan geriye götüren yeni bir rejim söz konusudur. Diktatörlüğün kurumsallaştığı bu dönemde baskıların artması, toplumun kuşatma altına alınması, muhalefetin sindirilmesi gibi olumsuzluklar daha yoğun olarak yaşanacaktır. Ancak tarihte hep gördüğümüz gibi hiçbir olumsuzluk mutlak ve kalıcı değildir. Dolayısıyla önümüzde her bir evresinde dirençli ve birlik içinde olmamız gereken uzun soluklu bir süreç var. Kaldı ki iktidar ülkeyi kendisinin sebep olduğu ekonomik, sosyal ve siyasal taşınması ağır bir yükün altına bırakmıştır. Önümüzdeki dönem bu rejim tarafından yönetilmesi oldukça zor bir süreç olarak gelişecektir. Bizler ateşi de gördük, ihaneti de gördük, dayandık ve direndik. Onlar saltanatlarını sürdürmenin kavgasını veriyor. Bizler ise haklıyız, haklı halkız ve halkımızın kurtuluşu için mücadele ediyoruz. Bu sebeple asla karamsar bir tutum içinde olmamalıyız. Tarihsel haklılığımıza inanarak mücadele etmeliyiz. Ülkemizin içine girdiği bu yeni dönemde de adalet yürüyüşü sürecinde ortaya koyduğumuz kolektif tavrın izinden yürümeye devam etmeliyiz. Cumhuriyet, demokrasi ve laikliği yeniden ve hatta bir üst boyuta taşımak için onurlu direngenliğimizi muhafaza etmek ve güçlendirmek durumundayız. İçine girdiğimiz bu yeni baskı döneminde mevcut kadrolarımızla geniş dayanışma ve birlik dayanışma duygusu içinde olmak en önemli dayanıklarımızdan birisi olacaktır. Bunun nasıl yerine getirileceği örgütümüz düzeyinde cevap aranması gereken bir konudur. Gücümüzü örgütlülüğümüzden aldığımızı hiçbir zaman unutmamalıyız. Hedefin var Çankaya sloganı ile birlikte kurmuş olduğumuz mahalle çalışma gruplarıyla daha fazla örgütlenerek tüm Çankaya örgütümüz ile Ankara'yı kazanacağız. Bugün tek hedefimiz tüm demokrasi güçleriyle kol kola girerek önümüzdeki yerel seçimleri A K P faşizmine karşı birlik, beraberlik ve dayanışma içinde kazanmaktır. Güzel vatanımıza, yerelde Ankara'mıza ve Çankaya'mıza sahip çıkmak, korumak zorundayız. İktidarın yolu yerel seçimlerden geçer. Bu yalnızca yerel seçim değil, tek adam rejiminden çıkmamızın yoludur. Bu nedenle daha çok çalışmak, örgütlenerek amacımıza odaklanmak zorundayız. A K P zulmünden kurtulmanın tek yolu güçlü bir örgütlülüktür. Birleşeceğiz ve daha güçlü olarak sesimizi her yerde duyuracağız. Ben yerine biz diyeceğiz. Mücadele coşkusuyla hareket edeceğiz. Düşmanlık yerine dostluğu, kin yerine Sevgiyi ve hoşgörüyü benimseyen bir anlayış ile çalışacağız. Birleşeceğimiz, paylaşacağımız ortak değerler, duygu ve düşünceler ne kadar fazla olursa birlik ve beraberlik, dayanışma da o kadar güçlü olacaktır. Çünkü bizler özgürlük istiyoruz, eşitlik istiyoruz, adalet istiyoruz. Sevgili yoldaşlarım, yaşamak taraf olmaktır. Cumhuriyetimizin özgürce yaşandığı ve yaşatıldığı, toplumsal barışın sağlandığı, aklın ve bilimin esas alındığı, barışın ve kardeşliğin egemen olduğu, yalancıya, talancıya, tecavüzcüye, gericiliğe, emperyalizme, darbecilere karşı çağdaş bir Türkiye'de yaşamak için bizler de tarafız. Bugün Hacı Bektaş-ı Veli'nin bir olalım, diri olalım, iri olalım sözünü kendimize rehber edinmeye her günden daha fazla ihtiyacımız var. Bugün birbirimize kenetlenip kol kanat germe dönemindeyiz. Yurtseveriyle, aydınıyla, sanatçısıyla, sendikacısıyla, yazarıyla, medyasıyla, yurttaşıyla hep birlikte bir arada olmak ve bir arada durmak zorundayız. Cumhuriyet Halk Partisi içindeki mücadelemiz bunun için olmalıdır. Bugünler tarih olduğunda tarih duruşu olanları yazacaktır. Bağımsızlığımızı ve kuruluşun partisi bizlere armağan eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, silah arkadaşlarına ve aziz şehitlerimize borcumuz var. Bunun için onu, bunu, şunu bırakıp aydınlık bir geleceğe örgütlenmek boynumuzun borcudur. İnatla ve kararlılıkla yolumuza devam edeceğiz. Yaşasın sosyal demokrasi, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi. Hepinizi, hepinizi en içten dayanışma duygularımla selamlıyorum. Teşekkür ederim.